Hep beraber. Engeller aşa aşa gelmişler koşa koşa. Cümle kavim kardeşa merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Büyük küçük ihtiyar, Allah etsin bahtiyar. Maşallah bak hepsi var, merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Anam, bacım, melekler, hanımlıkta temtekler. Çok erkekten erkekler, merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Çocukları yok sayıp geçer miyim, çok ayıp. Hepsini kucaklayıp merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Bozkurtlar hele size, köleyim köle size.
Şimdi kaldık, şimdi kaldık biz bize, merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Arif der ki övmeyen, ölsün sizi sevmeyen. Sizin için geldim ben, merhabalar diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Her biriniz birer pırlanta sanki. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Emmiler, emmiler, dayılar, alpler, erenler, Türkiye ve İslam'a kanat gerenler, ülkücü davaya gönül verenler, sizi, sizi yaradana kurban olayım. Analarım, analarım, bacılarım, hak sizin. Bu davada emeğiniz çok sizin. Hanımlıkta, hanımlıkta üstünüze yok sizin. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Çocuklar, çocuklar aman ha beni üzmeyin. Çocuklar aman ha beni üzmeyin. Öpersem ağlayıp oyun bozmayın. Hatta azıcık ısırsam da kızmayın. Sizi yaradana kurban olayım. Ülkücüler, gençler, bozkurtlar şarkın, ümidi sizsiniz bu necip ırkın, ümidi sizsiniz Müslüman Türk'ün. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Pişiniz, pişiniz bozkurtlar, daha pişiniz. İlimle, irfanla bütünleşiniz. Yoktur emsaliniz, yoktur eşiniz. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Arif'im padişah yapsalar tutar, vallahi kenara atarım atar. Beni, beni size çöpçü yapsınlar yeter. Sizi, sizi yaradana kurban olayım.